Hepinize merhaba arkadaşlar. Yeni bir Arıgiller videosuyla tekrardan sizlerleyiz. Hepiniz hoş geldiniz.
Hoş bulduk.
Arkadaşlar bugünkü videomuzun konusu sürpriz hediyeler için Arıgiller olarak kıyasıya kapışacağız.
İnşallah ben kazanırım sürpriz.
Evet. Ama bu kapışma çocuklara karşı yetişkinler olacak.
Kazanacağım.
Yani benle Tuba, Ece ile de bu Vırdık Efe olacak arkadaşlar.
<laughs>
Amacımız şöyle arkadaşlar, size şimdi birazdan hediyeleri göstereyim. Hemen hediyeleri göstereyim değil mi?
Göster göster göster, getir hediyeleri.
Hadi gösteriyorum hediyeleri. Arkadaşlar bahsettiğim hediyeler bunlar. Bunları internetten aldım. Bunların içerisinde ne olduğunu biz de bilmiyoruz. Ama iki tanesi çok pahalı, iki tanesi de çok ucuz. Tamam mı? O yüzden şimdi yarışma yapacağız. Yarışma sonucunda da kazanan kişi istediği ödülü seçebilecek. Yani şu büyük olması pahalı olduğu anlamına gelmiyor. Küçük olması da ucuz olduğu anlamına gelmiyor. O yüzden seçiminizi yaparken dikkat edeceğiz. Kimse içinde ne olduğunu bilmiyor. Sen biliyor musun Tuba?
Ben de bilmiyorum yani, sadece böyle şey kutuda geldiler. Dış kutular böyle görünmez, tamam mı?
Aynen öyle.
Evet.
Şimdi birazdan başlıyoruz arkadaşlar. Oyunumuz bu arada, oyunumuzu göstereyim bir saniye.
Hemen oyunumuzu gösterelim.
Evet. Şimdi oyunu ben buldum arkadaşlar. Oyunumuz.
<laughs> Cebinden çıkıyor. Oyun cepten çıkıyor arkadaşlar.
Dur bakalım.
Gel oğlum.
Heh, çıkardım. Arkadaşlar oyunumuz burada. Bu <laughs>
<laughs> Nerede lan oyunu göremedik. Oyun ne?
şimdi bu oyun arkadaşlar şöyle bir şey. Hemen burada mıknatıslar var.
<laughs> Oyuna bak.
Bu mıknatısları herkese beşer tane dağıtacağım, tamam mı? 20
Hı hı.
Tamam.
tane mıknatıs var. Bunları beşer tane dağıtacağım. Bu da ip. İpi de böyle koyacağım yuvarlak olarak masanın üzerine.
Ha, ben bunu biliyorum.
Ya ama şimdi
Mıknatıslar birbirine yapışıyor, tamam.
Oo.
aynen yapışırsa, bak yapışırsa yapıştırdığın kadarını alıyorsun eline.
Ben de görmüştüm TikTok'ta.
Evet.
Tamam mı?
He.
Kimin eli boş olursa o bir sayı kazanıyor. 3 yapan
Tamam.
He.
kazanır.
3 yapan kazanır.
Okey.
Evet.
Bir şey diyeceğim. Ben şimdi 3 yapıp kazandım.
Senle ben ikimiz takımız, bunlar ikisi takım.
Sen de ben takımız. Ya
Tamam mı?
He.
kazanıp da kötü şey seçersem?
O da senin.
Ya hayır ya.
<laughs>
İnşallah var ya. İnşallah hep kötü seçerim.
Hadi başlıyor muyuz? Hadi başlıyorsak.
Başlayalım.
Tamam. Şimdi bir dakika. O
Başlayalım mı?
Hadi.
zaman hadi ortamı ayarlayalım, ondan sonra başlayalım.
Hadi bakalım.
Hadi.
Hadi. Getir buraya.
Çok ağır arkadaşlar.
Lan sanki çok ağırmış gibi de dördümüz
<laughs>
Hemen.
birden taşıyoruz ya.
Ha bir de üstüne oturayım, beni öyle taşıyın hadi.
He. Şimdi
Evet.
Kazanamayacağız.
arkadaşlar ilk başta ipimiz var. Bu ipi buraya güzel bir şekilde böyle koyacağız, tamam mı?
Allah Allah, yemin et.
Tamam.
Şimdi bu ipi böyle koyacağız. Tamam mı?
Herkes istediği yerde durabilir mi?
Ondan sonra burada
Şu.
Ben burada duracağım.
mıknatıslarımız var arkadaşlar. Bu mıknatıslar çok acayip birbirlerini çekiyor. 20 tane var. Herkese 5'er tane koyacağız. Tamam mı?
Hı.
Bu da zarımız. Çünkü ilk başlamak çok önemli. İlk başlamazsak naneyi yeriz.
Ha.
O yüzden zar atacağız.
Evet.
Evet arkadaşlar, dediğim gibi şu anda masadayız. Bütün ekip masaya dağılmış durumda. Şimdi öncelikle zar atacağız. Herkes bir zarını atsın bakalım.
Tamam.
Tamamdır.
Ben.
At. İkimizin zarının toplamı, onların ikisinin zarının toplamı, tamam mı?
Hadi.
Ece 5 attı.
Tamam. 5.
Efe sen at.
Atıyorum.
1.
Ya şaka mısın ya?
Ya.
Totalde 6 attılar.
Hadi kemik.
Ya.
6 atarsan bizde iş.
Altı çıkmaz ki bundan.
At hadi.
Ya hadi ya.
5.
5. Ben inşallah bir at var ya.
Hadi Tuba'cığım. Ya inşallah bir atmazsın Tuba'cığım.
1, 1, 1, 1, 1,
5.
Biz başlıyoruz.
Ya gidiyorsun sonra.
Tamam. Arkadaşlar 20 tane mıknatısımız var. <laughs> Mıknatısımız mı? Neydi lan bunun adı?
Mıknatıs.
<laughs> 20 tane mıknatısımız var. Bunları 4 kişi olduğumuz için 5'e 5'e dağıtacağız. Ece 2, 4, 5, 2, 4, 5 senin, 5, bu da senin.
Ver bakalım.
Benimki de 5 tane arkadaşlar.
Bu neymiş?
Herkes göstersin 5 tane olduğunu.
Tamam.
Şimdi olay ne biliyor musunuz arkadaşlar?
Oo.
Kesinlikle ipe değmek yasak.
Tamam.
Tamam mı?
İp gözüküyor değil mi? Ha, güzel gözüküyor.
İpe değmek yasak arkadaşlar. İpe...
Tamam.
He. Şimdi amacımız ne? Şimdi ilk başta biz başlıyoruz.
Elimizdeki mıknatısları bitirmeye çalışıyoruz. Amacımız elimizdeki mıknatısların hepsini yere koymak. Tamam mı?
Bak bak Ece taktiğini bulmak üzere bak. Bak şimdi ben koyuyorum.
Evet ama dur.
Ortaya koydum. Sırada Ece var. Ece koy kızım.
Koyayım.
Yapışması mı gerekiyor?
Hayır, yapıştırmaman gerekiyor.
He.
<laughs> Evet sırada bir dakika annem var.
Tamam.
Tubacığım koy bir yere. Okey. Devam edin.
Tamam.
Hadi canım. Evet ben de koydum.
Tamamdır.
Tamam.
Şurası iyi gibi.
İpe değersen nane yersin bir dahaki sefere ona göre.
Evet, ipe değmek yok.
He.
Heh. Tamam Ece de.
Ece'de sıra.
Tamam.
Hayır. Tamamdır.
Çok yakın koydun ya.
Allah bir dakika.
Ece sakın yapma.
Dik koyamazsın, yan koyacaksın. Lan bırak. <laughs>
<gasps> Gidecek o. O gidecek.
Aha.
Koydum. Bende bir kaldı.
Bir tane kaldı da bende de bir tane kaldı. Şimdi ben bitecek ben ikisi. Allah!
Yes!
3 tane.
Allah be. 3 tanesini aldım arkadaşlar. Gördüğünüz gibi. Devam et. Ece sıra sende.
Şöyle alayım da.
Şimdi.
Bakalım.
Efe.
Ya.
Hayır.
<laughs>
Efe bir dakika tam diyecektik mi? Efe koyar da şey yaparsa Ece'lerin takımı kazanacaktı.
Evet.
Ama Efe koyamadı. Şimdi Yusuf'la Efe yarışacaklar.
Niye koyamadım?
Tamam.
İlk kim bitirirse o takım kazanıyor. Haydi bakalım.
Evet, bir tane koydum.
Abi hadi.
Yavaş.
Birazcık nazik ol.
Merak etmeyin.
Bir dakika.
Tamam. Bir tane kaldı.
Bir tane kaldı.
Sarıya değersen yanarsın.
Sarıya değiyor. Sarıya değiyor.
Değmiyor.
Tamam. O da değdi bir kere. O da değdi bir kere. Arka...
9,
Oo!
Ya.
9 tane.
3, 6, 9. Buyurun efendim.
Ya.
Tamam. Bir şey diyeceğim.
Oo.
9 tane. Şimdi biz 1-0 öndeyiz arkadaşlar.
Tamam. Ama ikinci turda ipin şeklini değiştireceğiz şimdi.
Evet.
Daha zorlaştıracağız
Evet.
Kaç olan kazanıyor?
işi.
Kaç olan?
3 olan kazanıyor.
3 olan kazanıyor. 3 olan kazanıyor.
3 olan bir hediye mi açıyor? Bir tane.
Şimdi yine zar atacağız.
Bende 5 var.
Bende 5.
Zar burada. Buraya koydum.
Ver. At Tubacığım.
Tamam.
1.
5. Hadi bakalım yallah. Yallah.
Yeter ya, öpme şunu.
4.
4. 4 attı.
9.
9 attı. Benimkisi
Toplamımız 9 arkadaşlar.
Ben de
Abi
9 oldu.
atıyorum.
6 at hadi.
2. 6 bile atsan kaybettiniz.
1 2.
4, 6.
4. 6.
Ya o böyle şey mi atılır ya?
Malak malak atma, düzgün atsana.
Ya zar nasıl atılır bilmiyorum ki.
Kısmet. Arkadaşlar bugün şans bizden yana.
Böyle yuvarlayacaksın.
Tubacığım sen başlıyorsun.
Tamam, fark etmez. Ay neyse.
Tamam, koyduğun yere.
<laughs> Gitti elimden faydı.
Diyorum.
Ben şöyle biraz Efe'nin yanına yanaşayım ya. Arkamdan güneş vurdu böyle var ya.
Hı.
Yandım yandım.
Hı.
Normalde güneş olmaz. Geldi mi sıra bana?
Niye öyle? Hop.
Kimde?
Sen de.
He bana.
Ece'den sonra sen varsın Tuba. Yemin ediyorum.
Nerede bana geldi ya? Hop.
Çok riskli hareketler yapıyorsun Tuba'cığım.
Rix. Rix bizim işimiz.
Aldık.
Aha.
Abi.
Ya!
4, 8,
8 tane. <laughs> Olamaz.
Efe koy.
Hadi bakalım.
Onlar kazandı. Allah'ım ya Rabbim ya.
Hadi bitti mi?
Ah!
Kazandık.
Ah!
Kazandık.
Onlar kazandı arkadaşlar.
Arkadaşlar durum 1-1 oldu.
Durum 1-1 oldu. Tamam, neyse sıkıntı yok.
1-1.
1, 2, 3, 4, 5.
Evet. Durum 1-1 oldu. İpimizi biraz daha daraltıyoruz.
Ya. Ne kadar koyarsan koy şey oluyor.
Zar atın.
Hadi bakalım.
Arkadaşlar devam ediyoruz. Ece at.
Bu sefer onlar atıyor. Buradan zar görünüyor mu ya kaç attıkları? At bakayım.
Ne bileyim.
Biz söyleriz size arkadaşlar, merak ediyorum. 1 1 1 1 1 1.
Ya Ece nasıl atıyorsun?
Arkadaşlar bir attı 1-1.
Öyle zar mı atılır ya?
Sabahtan beri Efe laf ediyordu.
Şimdi bu da 6 atar.
Değil mi? <laughs>
Allah.
Tamam ben atıyorum.
7. Belki geçerler. 7.
Ben atıyorum.
<laughs> Yusuf'un atıyor. Bak şimdi bir gelecek. Bir gelecek.
Atamıyor.
Hop.
5.
5. Bakayım.
2 at yeter Tuba'cığım.
1, 1, 1, 1, 1, 1, 1.
İnşallah bir atmam ya.
4. Biz.
4 attım ya. Gene biz kazandık.
Ya.
Hadi başlıyoruz. Yusuf sen başlıyorsun.
Hadi. Ben başlıyorum arkadaşlar.
Tamam.
Kaybedecekler, kaybedecekler.
Bakayım. Değdi mi?
Cik cik cik.
Değmedi.
Değmedim, değmedim, merak etmeyin. Masaya bak, bak masaya değerseniz ve hareket olursa birleşirse size ona göre.
Tamam değmemiş. Tamam. Tamam. Dur sen de değil sıra be.
Hay abim de.
Tamam. Onda sıraya.
Ha tamam.
Yemin ediyorum sana beyin alacağım ya. Tamam. Bak bir daha ipe değersen.
Hı.
Evet.
İpe değmiyor.
Değdin. Aha.
Elim değiyor, elim.
Vallahi yapışıyordu. Dur. Ben de hep benden sonra baban zannediyorum ya.
Evet.
Bitti. Hop ya.
Oh, oh, oh.
Göreceksiniz.
Ya Ece 7 tane var ya.
Hadi yallah.
Tamam hadi.
Kaybettik.
Bu el var ya bize geliyor gibi.
Evet. Hadi Tuba'cığım 2 oluyoruz.
Hayır.
Bak çok güzel bir yere koyman lazım.
4 tane.
Ya bu nasıl gitti?
Ya benimki bitti Efe, seninki var mı?
Arkadaşlar 4 tane yuttum ya. Var.
Benim var bir tane.
Aa, koy, benimkisi yok arkadaşlar.
Ece ile ben mi yarışacağız? Hadi bakalım.
Şimdi Ece ile Tuba.
Yanaşıyorum.
Evet Tuba'cığım bak hadi.
Elimde 4 tane var. Değil mi?
Tabii ki de izliyorlar. Ne yapıyorlar zannediyorsun?
Şey, gözünüz bizde olsun. Oley!
Hayır Ece ne yapıyorsun ya?
Bir şey diyeceğim. Büyük hediyeden ne çıkacak acaba? O kadar para verdik arkadaşlar. Çok büyük şeyler çıkabilir dediler.
Evet.
Ben hediyeleri çok merak ediyorum.
Sürpriz kutu arkadaşlar bunlar. Hadi.
Sizce ne çıkar bir yorumlara yazın bakalım büyük hediyeden.
Hı, hadi sende sıra.
Bana geldi mi sıraya?
Evet.
Evet Tuba'cığım çok riskli yere koyma bak.
Koyuyorum.
Dikkatli ol, tamam mı?
Ya bu ne?
<laughs>
3 tane kaptım.
Neyse bu güzel güzel.
Hı. Tamam. Bir şey söyleyeceğim mi?
Ay.
Bu çok dar olmuş, siz bitiremezsiniz. Sende kaç tane var?
Ha bir tane. Bende 2 var. Ece'de?
Oo, Ece'de daha <laughs> çok var. Bak şimdi Ece.
Ece koyunca löpürdetecek.
<laughs>
<laughs>
Şuraya koy, ortaya koy.
Şuna bir bakar mısınız? Tam Ece böyle höp diye çekmelik.
Ortaya koy, ortaya, ortaya, ortaya.
Bırak bırak. <laughs> Tuba'cığım dikkatli ol.
Tamam. O höpürdetsin.
Evet sen. Bırak bırak. <laughs> Oh.
Ya.
Dur dur çekin biz kazandık.
Tamam sayın seyirciler.
Kaybettik, kaybettik. Ya.
Allah.
Biz iki olduk, onlar bir.
Hadi.
Biz ikiyiz, siz birsiniz.
İki çak çak orta.
Oh be.
Evet.
Aa.
Zar atalım
Hadi hadi.
Gerçi o da şans.
ya.
İçinden ne çıkacağı belli değil.
Evet hadi bakalım. Hadi at zarı, at zarı. 6 attı lan.
Of, Ece altı attı.
Ben de bir alt atayım.
5.
5. Yandık bu el, onlar birinci.
Evet.
3 eldir biz birinci oluyoruz, farkında mısın?
Ya ben merak.
Hayır.
Evet.
Üç elde değil, bir el biz birinci olduk.
Hayır, bir el kazandınız.
Ha.
Ne diyor bunlar, ne diyor ya?
Şeyde taşta.
O 5.
5.
Hayır.
Arkadaşlar bunu insanlık adına
Siz 6 ile kaç attınız?
6 ile 5.
Tamam, 6 atarsan eşitlik o.
üfe.
Hadi. <laughs> Ya. Ya.
5.
Tamam.
Tüh, bir sayıyla kaybettik.
Ha! Ha! Ha!
Güzel atmıştık ama aslında.
Nah.
Hadi
Tamamdır.
Hadi bakalım başla.
Ece başla bakalım.
Evet sayın seyirciler.
Bilmiyordum.
Hı.
İpe değmek yasak.
Bir dakika Efe.
Bende sıra. Şey o sesli şey mi dedi?
Yani beni...
Benim sesime diyor ki çok sesli bir çevredesiniz diyor.
Evet. Bak masaya dokunursanız, birleştirirseniz dokunan kişi yapar. Ben bak dokunmuyorum hiçbir yere.
Ha tamam. Ben resmen masanın üstüne yatmışım.
Evet.
Bende mi sıra?
Sende sıra.
Ay çok riskli.
Ben çekemiyorum.
Hadi bakalım.
Nereye?
Cit cit cit.
Risk nereye alayım? Şuraya mı alayım?
Bak.
Şuraya mı?
3, 2.
Bak bunu böyle koyanlar çok troll adamlar bak. Oraya koyarsan nane yedik.
Yemedim.
Helal lan sana. Çak lan.
Oho! Çok iyi.
Hadi bakalım.
Bu var
Efe.
Ben de demem.
ya aşırı.
Evet. Bak şimdi Efe'ye bak.
Oraya.
Oo iyi koydu.
Masaya dokunmayın.
Bütün löpürdetmeyi Yusuf yapacak.
Masaya dokunmayın. Bak bunu insanlık adına koyuyorum.
Tamam. İnsanlık için. Evet.
Bakın şimdi.
Ay.
<laughs> Hayır.
Aha elinde bir tane kaldı.
İki tane benim. X.
Ama Ece. Ama Efe.
What?
O masaya değdi.
Al onu da al, onu da al, onu da al.
Masaya değdi.
Tamam o değdi olabilir.
Masaya değdi.
Şunu da alıyorsun.
Sen de ipe değdin.
Ben de o zaman böyle çarpayım sana.
Hayır.
Aa, onu da sen aldın bak.
Bak. Tamam burada hayır bak şunu al, bunlar seninkiler.
Onları geri koyalım.
Masaya değdim.
Hayır.
Şimdi masaya çarpacağım böyle.
Bak masaya senin partnerin değdi.
Ben değdim sonuçta.
Partnerin değdi evet.
Ha.
Masaya değerseniz bozarsınız.
Ama Efe.
Oynayın.
Ben masaya mı değdim ya?
Değme masaya, haksızlık yapıyorsun. Sen kazanamazsanız bak onun içinden iPhone falan, tablet, mablet her şey çıkabilir ha.
Ha.
Evet.
Merak etmeyin, kazanacağız.
Hadi bakalım. Biz bu sayıyı kazandık mı bitiyor oyun.
Harbi mi?
He.
Şöyle.
Siz yandınız oğlum.
Hadi hadi devam et.
Abi çok diye
Oo Efe.
Nasıl?
bırakmasana ya.
Efe al onu.
Al onu. Sıra bende.
Benimle alakası bile yok o bakasın. Nasıl öyle oldu? <laughs>
Kısmet.
Mecbur.
Bir dakika.
O aha nane yedi.
Oo.
Bun.
Şunu kim koydu?
O sonradan ipi dediler.
Orada hiçbir şey yok Ececiğim, merak etme.
İpe değiyor.
Lan ipe değmiyor. Nasıl değmiyor? Değiyor.
Bakalım.
Değiyor bak.
Vara gidelim arkadaşlar.
Vara gidelim arkadaşlar.
Bakayım.
Değmiyor.
Kesinlikle Efe değmiyor arkadaşlar.
Ne?
Ay babam koymuş ya.
Evet sayın seyirciler. Bunu ne için yapıyordum?
<laughs> Hadi benim için yap.
<laughs> İnsanlık için küçük ama bizim için büyük bir adım olan bu elimdeki son mıknatıslı bilye mi neyse koyuyorum arkadaşlar ve oyunu burada bitiriyorum.
Haydi arkadaşlar. Yes.
Nasıl bu fizik mi bu ya?
Bir şey diyeceğim.
Bir dakika, oyun bitti mi?
Öğren de gelece.
Seni göreceğiz şimdi.
Oyun bitti mi?
Bak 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 bak. Ha.
<laughs>
Ay Bitti.
Göreceğiz. Saçımı bozuyorsun.
3-1. Bence 3-1 biz kazandık ha.
Ya bir şey söyleyeceğim. Biz kazandık da Efe buraya dokunduğu için aslında bunlar şey oldu. Neyse arkadaşlar, şimdi sürpriz kutuları seçme bölümüne geçiyoruz.
Vallahi ya.
Onlar önce seçeceği için bize kötüsü de kalabilir yani. Önce yani tercih yapma hakkı iyi bir şeydi.
Belki iyisi de gelir, belli mi olur?
Kutulara dokunmak yasak.
Tamam.
Diyeceksin ki bu diyeceksin, ben gideceğim sana vereceğim. Okey mi?
Tamam, kutuları şöyle bir getirelim o zaman, tamam
He.
Tamam.
mı?
Ama şunu da söyleyeyim. Büyük olması demek içerisinde iyi bir şey olduğu anlamına gelmiyor. Onu da söyleyeyim.
Evet. İçinde elektronik falan filan her şey olabilsin diye bir tane aldık değil mi?
Aynen.
Bir tanesine de az para verdik. İçinde çok ucuz bir şey oldu. Toka bile çıkabilir. Sakız falan bile çıkabilir yani. Bakalım ne çıkacak?
Aynen, aynen. Ciklet.
<laughs> Ya inşallah öyle bir şey çıkmaz ya.
<laughs> Hadi o zaman ben hediyeleri getiriyorum, masaya koyuyorum.
Ay bir de böyle çanta falan çıkıyormuş lüks böyle.
Tamam.
Evet, evet.
Tamam mı?
Gucci.
Evet arkadaşlar. Bir dakika dur, dur, dur arkadaşım dur.
<laughs> Belki bir şey diyeceğim.
Bak dokunmayın. Vallahi bırakırım bak. Benim hepsi. Bunlar benim. Benim onlar. Şimdi.
İkimiz de bir tane mi seçeceğiz?
Oha bu niye böyle ağır lan Tuba?
Var mı?
<laughs> Vallahi acayip ağır. Şimdi Ece.
Ağırda ne var acaba?
1, 2, 3, 4. Tamam mı? Bir dakika gözünü kapatıyorsun, ben karıştırıyorum. Tamam mı? Sen diyorsun ki 1 numara 2 numara öyle seçeceksin.
Tamam hiç bak. Dur ben Ece'nin gözünü kapatayım.
Evet.
Ece bakıyor.
Ece gözünü kapattın mı?
Sadece abimle ben ikimiz de bir tane mi seçeceğiz yoksa?
Evet evet.
Herkes bir tane seçecek. Ece'nin gözünü ben gerçekten kapatıyorum.
Tamam.
Tamam mı? Hadi. Şu an kör.
Ece bakın arkadaşlar. Burası 1 numara, burası 2 numara, burası 3 numara, burası da 4 numara. Ececiğim karıştırdım. Söyle bakalım hangi numara istiyorsun?
2 numara.
2 numarayı mı istiyorsun? Tamam.
Ya.
Bir dakika.
Hayırlı olsun bakalım ne çıkacak.
Bir dakika. Şimdi bu 2 numara Ece'ninki arkadaşlar.
Açmak yok tamam mı? Al ver kutusunu çocuğun ya.
Açmak yok. He?
Ver kutusunu.
Ama bir dakika.
Tamam.
Ağır, bayağı ağır bak. Tamam bekle.
Tamam kıpırdatma dur yavaş.
<laughs> Bekle bekle.
Tamam.
Arkadaşlar içine tüy koydular ki.
Ya bir dakika, çok güzel şey var içinde. Bak Efe'nin de gözünü kapat Tuba.
Ben ya, tamam kapat al.
Gel. Gel oğlum gel.
Evet kapat.
Arkadaşlar ya kesin içinden çok kötü bir şey çıkacak.
<laughs> Kapattın mı?
Kapattım hadi.
Bir dakika karıştırıyorum bir saniye. Şimdi Efe, izleyicilerimize söylüyorum.
Efendim.
Bu 1 numara, bu 2 numara, bu da 3 numara.
Çok heyecanlı. Yemin ederim çok heyecanlıyım.
Efe söyle.
2 numara.
2 numara mı? Bunu kazandı Efe.
Evet.
Lan bu ne lan, bomboş.
Lan hayır ya.
<laughs> Tamam bu 2 numara, bekle. Şimdi Tuba'cığım.
Ben karıştırayım sen söyle.
He? Ben.
Sen kapat gözünü. Evet hadi.
Tamam. Tamam kapattım arkadaşlar.
Kapattın mı?
Ekmek musaf çarpsın, bakmıyorum.
Hadi.
Ekmek musaf çarpsın dedi arkadaşlar.
Bakıyor bana göz kırptı.
Tamam hadi söyle bir dakika, bir mi iki mi?
1 mi 2 mi?
2.
İki dedi.
Herkes 2 alıyor.
Arkadaşlar bir, iki. Bakın ikiyi verdik tamam.
Tamam.
Hadi.
Bu da bana kaldı artık, benim kısmetimde bu
İlk ben
Bu güzel bir
var.
açayım.
şeye benziyor.
Önce Ece açsın.
Önce Ece açtı çünkü ilk Ece şey yaptı.
Ya.
Aç bakalım. Ece gel buraya gel. Ortaya gel.
Yusuf buna bir dakika, buna kaç para verdin? Şimdi iyi, bir dakika, iyilere kaç para verdin kötülere?
Arkadaşlar kötülere 20 kron verdim. İyilere de yaklaşık 7000 kron falan verdim.
7000 mi?
Tamam çok, evet.
Aha.
Bakın 7000 krona işte o bayağı bir pahalı.
700 dolar arkadaşlar, 700 dolar.
O yüzden 7000 kronluktan güzel bir şey çıkabilir.
Gelmeyecek gibi.
Hadi.
Allah'ım. Ece açıyor. Açıyor kutusunu, 500 bin çıkacak mı? Açın
Aha.
Görmek istemiyorum.
abi.
O ne lan?
Bankayı arayalım mı Ece? Teklif verelim sana.
Aa kutu.
Değiştirmek istiyor musun?
Hayır.
Benimkini değiştirmek istiyor musun?
Bakayım.
Bu benim kaderim.
Değiştirme Ece, bu değiştirme.
Bir dakika. Ece benimkini değiştirmek istiyor musun?
Hayır, kaderim kalsın.
Bir dakika, bankanın teklifi var. Kaderin mi kalsın? Ben de değiştirebilirsin.
Buna değiştirebilirsin, buna değiş.
Bilmiyorum.
Bir değiştireceğim mi?
Arkadaşlar değiştirsin mi değiştirmesin mi? Bununla değiştirsin mi değiştirmesin mi?
Ece bunun içi boş gibi, bence değiştirme.
Değişsem mi değişsem?
Bunu mu alsın, bunu mu alsın?
Yorumlara yazın arkadaşlar. Ece.
Videoyu durdurun. Yorumlara yazın bakalım. Ece sizce bunu mu alsın, bunu mu alsın? Bakın burada bak bu şey gelebilir. Nasıl söyleyeyim? Hani böyle bir şey yokmuş gibi gelebilir ha.
İstersen alabilirsin.
İstesen bunu alabilirsin.
Bilmiyorum.
What?
Kaderine razı mısın?
Razı galiba.
Ay hiç bilmiyorum ki ya.
<laughs>
Bak.
Şey yap, bir dakika, bir dakika.
Sonradan ya.
Allah'ın dediği olur yap.
Tamam.
Bak bu dolu gibi olabilir ama içi boş da olabilir. Ona göre.
Bu geldi. Kader bu.
Kısmet artık.
İyi hadi.
Gitti Ece. Ece. Aa, ayakkabı çıkıyor galiba.
Aç aç hızlı aç.
Ayakkabı da çıkabilir, evet. Çünkü bir sürü şey yazıyordu.
Evet. Evet.
20 kronluk ayakkabı.
Çok hafif bir şey ya.
Toka.
Ben muzdan nefret ederim ya.
Bir şey diyeceğim. Ece muzu hiç sevmez. Bu arada kutular 5 gündür duruyor.
Çikita muz.
Allah'tan böceklenmemiş.
Arkadaşlar çikita muz aldı.
Çok kötü.
Çikita muz.
Hiç memnun olmadım şu anda kutulardan.
İkinci sırada kim vardı?
Ben açıyorum.
Abim vardı ama babam açsın.
Ay, neyse fark etmez hadi.
Yok
Muz.
Efe vardı.
Efe'de.
Iy, elim muz kokuyor ya.
Efe. Aç bakalım. Efe bir şey söyleyeceğim.
Ben mi açayım? Efendim.
Değiştirmek istiyor musun?
Bence...
Değiştir, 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 değiştir.
Tamam hadi değiştireyim hadi ya.
Abi kalsın.
Bak bu bayağı ağır.
Ay değiştirsin ya. Evet.
Harbiden mi?
Ağır
Bence değiştir Efe.
Ama bak ama bak.
belki içine gidip de 500 tane muz koydular.
Ne?
<laughs> Çok ağır bu.
Efe.
Ama seçersen onun içerisine kitap da koymuş olabilirler.
Değiştir, değiştir. Evet.
Tamam.
Efe kitabı sever ama.
Hadi.
Hangisi? Bu mu bu mu?
Değiştiriyor mu? Değiştir, değiştir, değiştir,
Al Efe al.
Tamam hadi
değiştir, değiştir.
Kaderin
Ama
değiştireyim.
kalsın.
değiştireceğim dediğin anda bir daha alamazsın.
Tamam değiştirdim gitti.
Abi kaderin kalsın dedim.
Hadi.
Çok kötü bir şey.
Lan bu ne ya? <laughs> Ya bundan da kesin armut falan çıkacak.
Evet.
Aç, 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 hızlı aç.
Şimdi.
Arkadaşlar açıyoruz.
Lan bu ne?
Çıkana bak.
<laughs>
Bu ne? Arkadaşlar bu neymiş? Kabak. Ey Yusuf al.
Kabak.
Kabak çıktı arkadaşlar.
Bir şey diyeceğim.
Ya.
Bakayım.
Lan bu ne?
Evet, Tuba.
Ya kazıklandım.
Yumuşamamış ya, bir şey yok.
Çal.
Çok, çok fena kazıklandım ya.
Bir şey diyeceğim.
Ben sana kalsın dedim. Bak içinden ne çıkıyor şimdi.
Aynı anda açalım. Bir dakika, bir dakika, aynı anda açalım.
İzle ve gör.
Hadi aynı anda açalım.
Yusuf'la beraber.
Oh. Belki bizimkinden de başka bir şey çıkabilir yani.
Oo. Elektronik bir şeyler var.
Elektronik bir şey, burada pil işareti var.
Oho.
Elektronik.
Evet sayın seyirciler.
Oh.
Ya. What?
<laughs> Yeah.
Bilmiyorum.
Evet.
Arkadaşlar.
Ya neler gitti ya.
Evet sayın seyirciler. Efe, nasıl verdin ama?
Bir şey diyeceğim.
Ya yok öyle bir şey ya.
<laughs> Nasıl verdin ama?
Ben oynamıyorum.
Arkadaşlar.
Tuba.
Orijinal AirPods Max.
Biliyordum.
İkinci jenerasyon Yusuf.
Evet.
Bir şey diyeceğim.
He.
Bir tanesi kız için, bir tanesi erkek için. Bence o kadar şanslıyız ki.
Mükemmel o. Çak. Oh be.
Oyunu kaybettik ama.
Sen de muzunu yersin. <laughs>
<laughs> Çok sever.
Arkadaşlar bak hele, uçağa bineriz, kulağımızı da takarız.
Vallahi Türkiye'ye giderken.
Oh. Oh.
İnanmıyorum.
Bir şey diyeceğim bir de.
Tamam.
Benim muzum nerede?
Ece ile bir video çekmiştik, hatırlıyor musunuz?
<laughs>
Ece'nin istekleri vardı. Orada Ece'nin isteklerinde bu vardı.
Arkadaşlar.
Vallahi Ece.
Değişmek istiyor musun?
Evet.
Hayır tabii ki de.
Hayır ya.
<laughs>
Bir şey diyeceğim.
Oh be. He.
Vallahi ben çok şanslıyım.
Olamaz.
Evet.
Ne oldu Efe?
Hayır ya.
Efe değil, duygularını alalım.
Bir şey olmaz. Son pişmanlık neydi Tuba?
Fayda etmez.
Fayda etmez yani. Yapacak bir şey yok. Neyse ne yapalım?
Ne yapalım?
Ne yapalım?
O zaman videomuzu bitirelim mi?
Bitirelim.
Bitirelim.
O zaman arkadaşlar umarım videomuzu beğenmişsinizdir. Gördüğünüz üzere çok güzel bir şekilde, adil bir şekilde yarıştık ve güzel ürünler bize çıktı. Yapacak bir şey yok. Bunlar artık bizim.
Vallahi.
Ama isterse sana kullanma hakkı verebilirim. Evet.
İster misin?
Bilmem.
Hayır canım, ne bizim bunlar. Biz hakkımız var.
Sen bizim de kullanma hakkı istiyorum.
Ha, kullanmak da tamam olabilir. Umarım videomuzu beğenmişsinizdir. Beğendiyseniz like atmayı, kanalımıza abone olmayı ve bildirimleri açmayı unutmayın. Bir sonraki videolarda görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Bay bay.
Bay bay.
Efe! Onun içine bir daha bir daha bakınca bir şey çıkmıyor oğlum. <laughs>
<laughs> Hadi kapat.
Bay bay.